Elektronik belgeler müteselsil olarak tarih ve numara sırasına göre oluşturulmalıdır. Üründe tarih ve numaralar bu ilke üzerine oluşturulmaktadır. iki yetmiş dört sürümümüzde fiş kayıt işleminde belgenin sistemde kayıtlı tarih ve numarasına göre sıralı oluşması kontrol eklenmiştir. Belge kontrolleri e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye ve e-müstahsil makbuzlarında yapılmaktadır. Satış parametrelerine fatura, irsaliye tarihi ve numarasının sıra kontrolü yapılacak parametresi eklenerek işleme devam edilecek, kullanıcı uyarılacak, işlem durdurulacak seçeneklidir. Ön değer kullanıcı uyarılacak olarak gelmektedir. Satın alma parametrelerine makbuz tarihi ve numarasının sıra kontrolü yapılacak parametresi eklenmiştir. Satış irsaliyemizi ekleyerek kontrollerimizi yapalım. Fiş numaramızı son numaradan daha küçük olan yüz kırk dokuz olarak değiştirelim. Kaydet işleminde tarih ve numara kontrolü yapılarak parametre seçimimizdeki değere göre uyarı mesajı verildiğini görüyoruz. Fiş numaramızı sıralı oluşturarak tarihimize önceki bir tarih girdiğimizde yine aynı uyarı mesajını alıyoruz. Fatura, e-arşiv fatura tipinde düzenlenen fatura ile birlikte oluşturulan irsaliyenin de tarih ve numara kontrolleri yapılmaktadır. Son fatura tarihimiz olan ayın beşine faturamızı ekleyelim. Kaydet işleminde fatura tarihi ve numarasının uygun olduğundan uyarı mesajı verilmedi. İrsaliye tarihi veya numara sıralaması uygun olmadığından uyarı mesajımız verildi. E-müstahsil makbuzunda da aynı kontroller yapılmaktadır.